Şimdi zaten efendim herkes evlerinde, değil mi? Mecbur kalmayan evinden çıkmayacak. Şimdi evde de ne yapacaksın? Evde de boş boş vakit geçirmek yok. Dua edeceğiz, istiğfar edeceğiz. Yani efendim lüzumsuz şeyler seyredeceğimize, lüzumsuz dizilerle vakit geçireceğimize, koronavirüsten bakalım kaç kişi hasta olmuş, kaç kişi ölmüş bunu takip edeceğimize ne yapacağız? Efendim namazla Allah'tan yardım isteyeceğiz. Hacet namazları kılalım. Yani şu musibetin bir an önce kalkması için, bir an önce normal bir hayata dönebilmek için ve bundan efendim hasta olanlara da şifası için, kurtulmaları için, bizlere de bulaşmaması için Allah'a dua edeceğiz. Gerekli tedbirleri alıyoruz, duamızı da yapıyoruz. Dua da yapmazsak Mevla ne buyurdu? Kul mâ ya'be'u bikum rabbi levlâ duâukum. De ki duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Evet. Dua da etmiyorsan Allah sana ne diye değer versin yani? Çünkü dua ibadetin özüdür. Eddua huvel ibade, dua ibadetin ta kendisidir. Onun için aman aman dua edeceğiz. Evde çoluk çocuk ne yapmayacağız? Boş geçirmeyeceğiz. Evlerimiz ne olsun? Mescid olsun. Evlerimiz ne olsun? Medrese olsun. Evlerimiz Darul Erkam olsun. Tefsir okuyalım. Efendim hadis okuyalım. Fıkıh okuyalım. Bazı kısa sureleri ezberleyelim, çocuklara ezberletelim. Ya bir ders yapalım yani. He? Bazı kısa hadis-i şerifler. Kısacık hadis-i şerif. El meru mâ men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Yani bunu ezberleyelim ve ezberletelim. Men teşebbe bi kavmin fevve minhum. Ya tek satır bile değil yani. Yani bunun gibi hadis-i şerifleri. Ha zekaya göre, efendime söyleyeyim kabiliyete göre çocuklara biraz daha uzun demek hadisleri, biraz daha uzun ayetleri öğretebiliriz. Yani bunu ne yapalım? Bir istifade etmemiz lazım. Medreseye evlerimizi çevirmemiz lazım. Hele Kur'an okumayı bilmeyen varsa aman kalmasın. Fırsat bu fırsat, Kur'an okumayı da öğrensin. Ne yapacağız? Madem böyle bir kriz var, krizi manevi fırsata çevirmemiz lazım kıymetli kardeşlerim. Ve bu arada evlerdeyiz. Efendim bir boşluk var. Madem öyleyse bu arada şöyle bir düşünelim. Şöyle bir nefis muhasebesi de yapalım. Değil mi? Yani acaba hangi günahlarımız sebebiyle bu musibete müstehak olduk? Hangi isyanlarımız sebebiyle bu bela bize isabet etti? He? Neden kıblemiz, Kabe'miz, camilerimiz boş kaldı? Neden bunlardan mahrum kaldık? Sohbet meclisleri, ilim meclisleri neden alındı elimizden acaba? Camilerin kapıları yüzlerimize niye kapandı acaba? Bunu da ne yapmamız lazım?
Bir düşünelim, bir otokontrol yapalım ve kendimize bir çeki düzen verelim. Ve bu ilahi ikazdan gerekli dersleri çıkarmaya gayret edelim kıymetli kardeşlerim. Nasıl ki maddi temizliğimizi yapıyorsak, nasıl ki madden efendim her yerleri dezenfekte ediyorsak, aynı şekilde günah virüslerini de, manevi virüsleri de tevbe ve istiğfar ile dezenfekte edelim ve manen, kalben, gönül olarak arınmaya, temizlenmeye çalışalım. Rabbim Celle Celaluhu her birerlerimize maddi manevi şifalar ihsan eylesin. Sıhhat afiyet lütfeylesin. Bu koronavirüs sebebiyle hastanelerde yatan ne kadar efendim hastalarımız varsa Rabbim hepsine Şafi ismiyle tecelli buyursun, şifaya eylesin. Bizlere de, eşlerimize, bizlere, çocuklarımıza, annelerimize, babalarımıza, sevdiklerimize, üstadlarımıza, hocalarımıza da bu virüsü bulaştırmasın. Gerekli tedbirleri azami ölçüde alabilmek ve efendim bu konuda sabredenlerden olmak Rabbim Celle Celaluhu cümlemize nasip eylesin.